Size ve bize, hepimize peygamberine hitaben, peygamberini kastederek, aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i kastederek Nur suresi ayetin 54. ayette buyuruyor ki: Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kul ati'ullaha ve ati'ur rasul. Fe in tevellev fe innema aleyhi ma hummile ve aleykum ma hummiltum. Ve in tuti'uhu tehtedû ve ma aler rasûlü illel belâgul mubîn. Sadakallahul azim. Mealen buyuruyor ki Yüce Allah, Allah'a itaat edin. De ki Allah'a itaat edin. Resul'e itaat edin. Peygamberine itaat edin. Yine de söz dinlemezseniz onun, yani peygamberin sorumluluğu ona. Sizin sorumluluğunuz da size. Peygamberin sorumluluğu kendisine aittir. Sizin sorumluluğunuz da size aittir. Ona itaat ederseniz doğru yolu bulursunuz. Resul'e düşen yalnızca apaçık bildirip anlatmaktır. Sadakallahul azim. Bu ayet bize her şeyi anlatıyor. De ki, ey insanlar, ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Allah'ın Resulü size neyi söylüyorsa inanın, itaat edin, uygulayın. Buna rağmen eğer ki inanmayacak, itaat etmeyecek olursanız ki bilin, onun sorumluluğu ona aittir. Nedir peygamberin sorumluluğu? Söyledi, anlattı, hakkı ve hakikati bildirdi. Sorumluluk ondan çıktı. Şimdi sorumluluk size aittir ey insanlar diyor Yüce Allah. Bilirseniz sizin sorumluluğunuz artık sizde. Peygamber size söyledi aleyhissalatü vesselam, onun sorumluluk alanı bitti. Belirtti, tebliğ etti. Sadece onun görevi tebliğ etmektir diyor ayetin sonunda. O da onu gerçekleştirdi. Şimdi sorumluluk size aittir. İşte değerli kardeşlerim, Allah Resulü'nden sonra da Allah'ın Resulü'nün varisleri, gerçek alimler, gerçek ulema, gerçek mürşitler bu kürsülerden çıkıp size bize Allah'ın emirlerini, Allah'a ve Resulüne itaat etmeyi öğütlediler, bildirdiler, aktardılar.
Sorumluluk hepimizde. Sorumluluk bizde. Uyup uymamak bize ait. Peygamber aleyhissalatu vesselam görevini tamamladı, tebliğ etti, gitti. Şimdi tabi olmak, yani saf bir Müslüman olmak, yani Müslüman olarak yaşamak bize kalmış. Bu peygambere itaat edin, peygamber size sadece tebliğ etmekle mükelleftir den de sadece namaz kılın, oruç tutun anlamayacağız. Bütün İslami ahlaki, her şeyi, İslam ahlakına ait her şeyi, bunun içerisinde İslam yaşam biçimine ait her şeyi, bunun içerisinde siyaset var, evet ümmetin durumu var, siyasi durumu vardır, her şeyi, her şeyi sadece peygamber size İslam adına, İslam ahlakı, İslam yaşam biçimi adına anlattı ve gitti. Şimdi sorumluluk size, bize ait. Doğruyu, hakkı ve hakikati anlayıp yaşamaya çalıştığımız sürece, yani mümin bir hayat yaşamaya çalıştığımız sürece dünyada da rahatız, ahirette de rahatız. Mümin bir hayat yaşamayıp Allah muhafaza münafık hayatı gibi şaşata, zevkü sefa peşinde koşacak olursak sonuçta çok sıkıntılı bir hayat, dünya hayatı bizi bekliyor demektir. Neye mal olursa olsun, neyi elde edecek olursak olalım, bize huzur vermeyecek, bize rahat vermeyecek, bu dünya bizi zelil edecek, sıkıntıya düşürecek demektir. Sıkıntıya düşürecek bir dünyanın peşinden koşmayın diyor Yüce Allah. Mümin hayat yaşarsanız sıkıntılı bir dünya hayatınız olmaz. Rahat bir dünya hayatı geçirirsiniz. Arkanızdan da vefat ettikten sonra, ölümünüzden sonra, dünyayı değiştirdikten sonra da insanlar, herkes sizi hayırla yad eder. Rahmetullahi aleyh der. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun der. Rahmetle anılırsınız. Dua ile anılırsınız. Hayır ve hasenatla anılırsınız. Bu da mümince sade bir Müslüman olarak yaşamakla mümkün. Allah bizi Müslüman olarak sadeleştirip, Müslümanca yaşatıp, Müslümanca öldürsün inşallah. Amin. İbrahim bin Ethem'in şiiriyle, bir şiirle başladık. İbrahim bin Ethem'in şiiriyle dün de okuduk. Bugün de o sohbetimizi bu şiirle bitirelim. Çok güzel, çok manidar bir şiir. Benim çok hoşuma gidiyor. Vakit saat geldiğinde, böyle bir sohbet açıldığında hep okuyorum. Diyor ki mübarek, yamadık dünyamızı yırtarak dinimizden. Dünya da gitti, din de gitti elimizden.
Yamadık dünyamızı yırtarak dinimizden. Bugün Müslüman olarak birçoğumuzun yaptığı bu. Dünyayı elde etmek için sürekli dinimizden harcıyoruz. Sürekli dinimizden kullanıyoruz. İşte o mübarek de öyle diyor. Dünyayı yamamak için harcadık dinimizi. Sonunda dünya da gitti, din de gitti elimizden. Müjde o kişiye ki Allah yolunu seçti, yani mümince bir hayat seçti. Dünya ile mücadele edip hevasından vazgeçti. Ya Rabbi, heva ve hevesimizden sana sığınırız Ya Rabbi. Heva ve hevesten sana sığınırız Ya Rabbi. Heva heves böyle yaşlı yaşlı, sen yaşlandın, sen uzak git demez. 70-80 yaşındaki insanda da o heva heves bitmez. Adam 70 yaşında, 80 yaşında, az önce sohbette söylediğim gibi onun söylediğine şahit oldum. Mal edinmiş, mal, dünya malı var, yaş gelmiş 70'e 80'e. Diyor ki şimdi ne işe yarayacak bu diyor. Zevki sefasını süremedikten sonra hayıflandığına bak Müslümanın. Bunun zevki sefasını süremedikten sonra ne işe yarayacak bu dünya malı diyor. Sakın bu anlayışta olmayalım değerli kardeşlerim. Madem ki bu dünya malı bizde kalmayacak, Allah'ı razı etmeye çalışalım. Allah'ı razı edecek yerlerde, yollarda harcamaya, kullanmaya çalışalım. Ya da ömrümüzü, ya da Allah'ın verdiği bütün emanetleri, nimetleri, madem ki hepsi bizden gidecek, madem ki en sevdiklerimiz bizi götürüp bir kabre koyacaklar, eninde sonunda bu hayat bizi bekliyor, bu hayat böyle sonlanacak, bizi bekleyen son bu. Hiç olmazsa, hiç olmazsa eldeki nimetlerle, emanetlerle Rabbimizi razı etmeye çalışalım ki kabirde yalnız kalmayalım. Herkes gidecek. Toprağı üzerimize atan gidecek. Hem de ne aceleyle. Öyle bir acele ediyorlar ki kürek savaşları var orada. Kürek kapmaca savaşları var. Toprağı bir an önce neden korkuyorlar da acaba? Kalkar falan diye mi korkuyorlar? Ulan birden ölmekten vazgeçer diye mi korkuyorlar? O hıza hepiniz şahit olmuşsunuzdur. Mutlaka bir cenaze defninde bulunmuşsunuzdur. Nasıl acele ediyorlar değil mi? Aman ya Rabbi. Yazın toz böyle, o toprağın tozu havaya çıkıyor. Öyle bir hızla niye bir an önce kapatıp gidecekler? Hiç olmazsa böyle bir hayatın sonunda herkes gittikten sonra Rabbinin rızası orada kalsın. Amellerin kalsın. Allah'ın razı olduğu şeyler orada kalsın. Yalnız kalma. Kur'an orada kalsın. Amelin orada kalsın. Allah'a razı ettiğin şeyler orada kalsın. İnşallah. Allah hepinizden razı olsun.
Ya Rabbel Alemin, okunan hatmi şerifleri dergâh hizmetinde kabul eyle ya Rabbi. Cümle sure-i celileleri dergâh hizmetinde kabul eyle ya Rabbi. Hata, kusur, günahlarımızı, eksiklerimizi bağışla ya Rabbi. Bu kardeşlerimiz ne niyetle okumuşlarsa niyetlerini hallu ve asan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hastalıklarımız var, şifa ver ya Rabbi. Maddi manevi cümle hastalıklarımıza şifa ver ya Rabbi. Cümle hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Maddi manevi dertlerimize deva ver ya Rabbi. Maddi manevi borçlarımızı ödeyebilme gücü ihsan eyle ya Rabbi. Bizi bize bırakma ya Rabbi. Nefs eline, hırs eline, şeytan şerrine bırakma ya Rabbi. Milletimizi, memleketimizi, vatanımızı, ordumuzu, yurdumuzu, vatanımızı, devletimizi muhafaza eyle. Ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbi. Cemaatimizi, cemiyetimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Gençlerimizi, gençliğimizi, neslimizi, evlatlarımızı muhafaza eyle ya Rabbi. Dini mubini İslam'a hadim eyle ya Rabbi. Hizmetkar eyle ya Rabbi. Ne muradımız varsa gönüllerimizde o muratlarımızla bizi bermurad eyle ya Rabbi. Hayırlısı ise hayırlısı ile bermurad eyle ya Rabbi. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Amin. Sıra. Amin. Amin.
اللهم صل على محمد وعلى.